Allah belanı versin Uygar. Alçak. Pislik. Açın kapıyı! Açın! Açın! Açın kapıyı!
Geç şuraya geç.
Bırak beni pislik!
Sen benimsin. Benim. Kimse alamaz seni benden. Ne var?
Uygar Bey, burada sizinle görüşmek isteyen biri var.
Kim o?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Nasıl biri?
Göremiyorum kim olduğunu. Şu anda enseme silahını dayamış biri. Yanınıza geleceğini söylememi istedi.
Kim lan o? Kim o? Kim? Alo. Alo. Geliyor.
Kim patron? Hoca mı?
Buraya geliyor. Durdurun onu. Öldürün. Durdurun onu.